Evet arkadaşlar, şimdi ne oynuyoruz Eymen?
P E S iki bin on üç.
Evet. P E S iki bin on üçte Eymen'e Galatasaray Ligi açacağız.
Hı. Yok, Fenerbahçe.
Sen Galatasaraylısın ama.
Ama uğraşmayalım.
Uğraşmakla değil ya. İki, bir dakika, iki dakikada yapacağım.
Tamam yok.
P E S iki bin on üç arkadaşlar. Bunun nasıl yüklenmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Yorumlara yazarsanız atabiliriz.
Evet.
Nasıl yüklendiğini.
Neden, neden, neden?
Hmm.
Şimdiden söyleyeyim, yüklemek için illa P P S S P P'niz olmanız, olması lazım. Bu olmadan yapamazsınız.
P S S. Ne oluyor lan?
Şu an videodayız diye ses bir tık gidiyor. Sesi kısalım.
Oyun sesi kasıyor bayağı da.
Oyun kasmıyor, ses kasıyor.
Yani.
Sesi azıcık böyle kalsın. Hmm, evet.
Ama sesi gelmiyor.
Bizim sesimiz de kısıldı mı lan? Hı?
Hayır.
Evet. <laughs> İtalya Ligi mi?
İtalyan.
Uluslararası.
Eymen'in takımlarını az yapacağım. Senin liginde az takım olsun.
Aynen. Beş. Beş takım. Hı. Oha. Oha ne?
Üç takım olsun. Zaten dört tane maç yapıyor.
Hı. Ben şapşal.
Üç, iki maç yapmıyorum.
Üç takım olunca e, ikili maç oluyor. Dört tane.
Dört, yani işte dört tane maç yapıyorum. Üç takım açınca. Bence yeter sana.
Anlamadım.
Dört tane maç yapıyorsun işte bu ligde.
Takım sayısı üç diyor.
Tamam.
Sen anlamadın. Bir maç iki takımda yapılıyor. Diğer takım ne yapacak?
Bekleyecek.
Ha öyle. Tamam.
Tamam. Bu böyle kalsın.
Amasigamado, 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 amasigamado.
Takımları koyuyor. Eymen gel buraya. Hangi takımları istiyorsun?
G S. Olmaz. G S olmaz mı?
Ben Real Madrid olmak istiyorum.
Ne?
Hangi takım olmak istiyorum? Real Madrid.
Ya G S, G S, G S.
Real Madrid.
Galatasaray oğlum. Galatasaray değil misin sen?
G S, G S, G
Rakiplerini de şey yapıyorum.
Real Madrid var.
S'li ol, G S'li.
Real Madrid de olsun.
Tamam, ilk baş bir şey ekleyeyim.
Ne?
Fenerbahçe Galatasaray.
Oo.
Fenerbahçe ile Beşiktaş ekliyorum bir tek. Tamam. Ok.
Allah yanlışlıkla çıktı. üç takım az ya. dört takım yapalım.
Hı hı.
Ne olur ne olmaz. Hızlı bitsin.
Çok fazla.
Ok.
Çok arkadaşlar ben çok oynamayı bilmiyorum. O yüzden kötü oynayabilirim.
O yüzden bir şey demeyin.
Hiç oynamadık.
Yani
Direkt bilmiyorum.
kafadan.
Bir de Real.
Ama Enes abimiz biraz güzel oynuyor yani, değil mi?
Real.
Tabii.
Tabii efendim.
Biz oynuyoruz bu oyunu.
Daha dün öğrendim.
Ne? Daha yeni yükledi la.
Ben.
Ama sigamado.
Oğlum ne yaptın?
Neyi ne yaptım? Ekliyorum işte takımları.
Beşiktaş neden ya?
Ee az önce eklememiş mi?
Oh. Hı. Evet, Eymen'e başlangıç seviye yapıyoruz.
Orta seviye.
E, hayır, orta seviyede ben bile zor oynuyorum.
Amatör. Amatör.
Başlangıç oyna. Amatörde benim maçları gördün. bir sıfır kaybettim. Sen gene amatörde o zaman
Oo, bir... Arkadaşlar bakın duydunuz değil mi? Bilmiyor yani.
amatörde o zaman sen de yirmi tane yiyeceksin.
Amatörde bile yiyor be.
Seni göreceğiz şimdi başlangıçta. Ben de sana öyle yapacağım.
Aga ben, ben yerim oğlum.
Göreceksin sen. Topumuzu değiştirelim.
Şaka şaka yap. Şey.
Euro iki bin yirmi dört olsun.
Sence iki bin yirmi dörtte miyiz?
Oğlum o yok ki.
Kerem.
Ha?
O yok.
Uf, şu Nike topu beğendim ama Puma daha güzel duruyor. Başka top var mı güzel?
Soru işareti.
Yok. Şu iyi değil mi?
Soru işareti.
Şu iyi.
Yok, alsan olan vardı ya.
Soru işareti. Ne çıkarsa Allah bilir. Allah bilir abi.
Ben de. Neyse.
Ok.
O.
Beş dakika. Oynuyor mu şimdi onu?
Aga benden başlayacaklar.
Arkadaşlar bir maç ben, bir maç Eymen oynayacak.
Sonra ben.
Evet benden başlayacak.
Ben olmaz mı?
Ama ben Fenerliyim işte.
Onu duyunca.
Ben. Ben olmaz mı?
O yüzden yiyecek.
Evet.
İlk maç kimle? Beşiktaş'la.
Şimdi Fenerbahçe ile yaparsak Enes yenecek direktmen. İnşallah bana gelir.
Fenerbahçe bana geliyor.
Hayır.
Tamam ben bunu oynayayım, sen Fenerbahçe.
Yok yok.
He.
Ama yenilmek yok öyle Enes.
Tamam ben yenileceğim diye bir şey mi dedim?
Ne bileyim bir an öyle. Neye basayım? Start.
Evet. Bir daha bas. Tamam bırak. Bir daha bas.
Vay canına öğreniyorum.
Ver ben sana maçı başlatayım. Heh.
Şu an açıldı mı?
Ay sen sen sen.
Heh, tamam şimdi.
X'e bas diyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şununla koşuyorum, buna bas buna. Oğlum öyle basılmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dört parmakla bas. Heh. Kareye bak, çok az basıyorsun şut çekerken.
Lan yanlışlıkla şuta bastım, bir de gol olsaydı. Ay. Şut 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 kare pas.
Şut kare. Pas X. Oğlum öyle hep pasa basma.
La bilmiyordum, bilmiyordum.
Boşa pas atarsın. Yuvarlığa niye basıyorsun? Yuvarlak orta açıyor.
Ondan çıktı banne banne ondan çıktı.
Tam korner zaten.
<laughs> Ne yapacağım?
Yuvarlakla açılıyor.
Basacağım mı?
Oha Eymen.
Ne yapacağım bilmiyorum oğlum.
Kareye bassana, X'e niye basıyorsun?
Oğlum ne bileyim ben. <laughs>
Önümüz bomba.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
X'le kendisi de müdahale ediyor.
Lan.
X'e basılı tut, kendisi müdahale ediyor. Oğlum ey.
Lan. <laughs> Ben bu maçı kazanamayacağım.
Yirmi, yirmi.
Ay yanma yanma.
Bana da göster.
Aga nasıl oynanıyor lan, ne be ne?
X'e basacaksın oğlum.
Oha may.
R bir ile koş işte bak. He, basma bir tuşu oğlum. Sen neden meraklısın bu kadar tuşa basmaya? Önün boşsa
Çok
Bir de gol oluyormuş.
koş.
oha geri. Aa unuttum.
Eymen.
Kaleci kaleci gerizekalı.
Topu geri çekecektin. Pla şutu çekecektin. Oğlum niye hep kareye basıyorsun? X'e basılı tut bak.
Ama şey.
Tamam al bas.
Kendisi müdahale. Tam X.
Aa.
X at, pas at. Ya da bas atma.
Oğlum sen he.
Tam kendisi koş. Koş. Koş adamla.
Koş.
Tamam kaleye gir. Çok az bas.
Ay.
Gol!
Gol.
Eymen. İlk maçında golünü attı Eymen.
Altın top.
Verdi. Pasını da verdi.
Eymen. İzleyelim golü arkadaşlar. Ben izlemedim. Dur ben bakayım.
Enes yarın Fenerbahçe maçına gidecek mi?
Tipe bak ya. Bıyıklı amca.
Ve
Dur izliyorum golü Eymen. Sana vereceğim golü.
mis gibi attı.
Bana ne göster?
Uf.
Of.
doksana be.
doksana mı girmiş o?
Hayatta böyle bir gol yedim. <laughs> He, benim bir tane böyle golüm var.
doksana atmışsın be.
Bir tane. O da zaten bu.
Ya bak Eymen. Önüm boşsa koşacağım.
Kend.
Önüm boş değilse pas atacağım. Bu kadar basit oyun. Defans yaparken X'e basılı tut. O kendisi müdahale yapıyor.
E bu kadar basit ki.
Sen müdahale yapmaya gerek yok. Ama topu kapınca X'ten bırak. Koşmaya başla kaleye doğru. Evet kaleye doğru koş. Adamların sana gelmemesine dikkat et.
Lan. Allahu Ekber.
Ben göremem.
Ben de göremiyorum.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Çok fazla güneş var.
Aha. Ya şimdi bu, bizim buralar siyah.
X'e basılı tutamıyorum şu an.
Basmıyormuşum.
Heh, şu an basıyorum.
Bas golü.
Bak. Dokunamıyorum.
Lan ben neden dokunamıyormuşum? Ben mi açıyorum?
He, he sen beyazsın.
Hmm.
X'le uzaklaştır. X'le X'le. Şutlu değil.
Arkadaşlar mesela
Şu an ilerlemiyor. İlerlemiyorsun şu an.
yine seni
Kaleye koş. Koş. Yardır. Hiçbir tuşa basma.
Allahu Ekber.
Kale, kaleye yaklaştığında şut çek. Aha. Dur daha değil.
Aha.
Ceza sahasını gördüğünde biraz daha gir içeri. U, yuvarlakla orta aç. Kareye bas. Çok bastı. Tamam koş topu yakala. Tamam sen de o.
Lan görmedim ki ben. Ya ki ben böyle bastım şöyle oynasam. Ben nasıl oynayayım?
Ne?
Yok bir şey.
Yapamazsın ki öyle.
Dur be. Ne oluyor lan?
X'e basılı tut. X'e basılı tut.
Lan. Ben bir şey beceremem.
Olsun, maçı kaybetme.
Ama sigamato, ama sigamato.
Lan. La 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 la.
Uy! Bak şu an X'e basıyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bırak.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
La. Bırakmasaydım keşke.
yediye kadar şeyiz ha.
Dur be, şu an bir şey oldu.
yedide gidiyor.
İlk yarım bitti.
Bakayım.
Ne oluyor? Herkes izliyor. <laughs> B J K, aman B J K.
<laughs> beş sıfır.
Sus, sus.
Yendiler sizi ama.
Onu bana hatırlatma. La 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 mam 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 mam. Oy, hayır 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 hayır.
Hadi be, hadi be.
Bak kale adam yaklaştığında üçgene basılı
Oy, gol olsaydı.
Da otuz yemedim.
tut. Ceza sahasına girdiğinde adam ve basacak adam yoksa üçgene basılı tut.
Neye basayım?
X'e bas başla bas.
X, X, X.
Bak. Pas at. X. Tamam, bir daha at. Tamam, yardır. Pas. Yanlış yere attı pas.
Ama sigamato. Ama sigamato.
Oğlum ben basmıyorum.
X'e basıyorsun şu an.
Ya yanma yanma Kerem. Ya şimdi yanma Kerem ya.
Ne? Üçgene bas. Basılı tut üçgene. Ya da basma, basma, basma. Basma.
Basmadan.
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Offside. Niye basayım? La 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 la. Adamlar beni pazara gönderiyor. Kerem bak. Ya şu an kasıyor, yapamıyorum.
Ben ne? Yapamıyorum. Arkadaşlar ben
Lan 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 olamaz olamaz olamaz.
ama sigamato, ama sigamato, ama sigamato.
Koş.
Ya hayır olamaz. Şimdi olmaz ya.
Şut.
Şimdi olmaz.
Kareye az bas.
Ya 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 ben buna başlıyormuşum.
Eymen. X'e bastın, X'e.
Ben buna basıyormuşum.
E, net gol şansını kaçırdın.
Hadi be, bir tane göreyim göreyim.
Oha! Öldüm. Adam öldüreyim derken ben öldüm. P U B G oynarken ben. Ay!
Koş. Oğlum koşu tuşuna bassana.
Ya koş.
Hemen sen
<laughs> Ben oynayamayacağım. Şok.
Ben oynuyorum. Mis gibi mis. Hmm, iki tane tane.
Hadi.
Bas.
Ay!
Gol mü?
<laughs> Gol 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 gol.
Burak Yılmaz.
Ay, nasıl bir gol ama
B C K hadi ala ala.
iki sıfır.
Anam anam.
Burak Yılmaz.
Allah Allah hadi. No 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 no.
Nasıl atmışım bakayım?
No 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 no.
Ay yine aynı gol.
Of, iyi atmış. Aynı golün ters yerinden. Ama plase vurmuş. Bak yok, plase vurmamış. Maç bitiyor. Dayan biraz. beş dakika kalmış maçın bitmesine.
Bak elimi soktum buna.
Mamam mam mam mam.
Elle parmaklarımı elle. Burada.
Ee, daha çok ilerletebilirsin ki.
Sonra ilerletirim de.
Ver bakayım. Bak.
Şuraya koyayım. Böyle sıksana.
Ha?
Ne? Offside mı? Ha bitmiş bitmiş. Ne offside lan?
Acıdı mı? Evet. Acımaz.
Yes.
Kazan.
Eymen iki sıfır yendi. Şimdi bir de benim maçımı göreceğiz.
Arkadaşlar dışarıdayız. Hı?
Niye söylüyorum? Ne gerek var bunu söylemeye?
Canım istedi. Konuşasın var.
Yapma. Yapma.
Tamam yapma dedim de.
Çünkü evdeyiz, konuşamam. Hapiste duruyor.
Şaka lan şaka.
Aa, Real Madrid'leymiş maç.
Şaka yapma lan.
Ne?
Real Madrid'leymiş maç. Real Madrid maçını ben oynayacağım.
Anne.
Ha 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 ağlayın.
Yo, daha iyi bu arada. Daha iyi benim için. Ben Real Madrid'le maç yapmak istiyorum.
Ama sakın.
Hapiste değilim lan evde.
Evet, hapistesin.
Yo yalan etme lan.
Yok, yalan atmıyorum.
Evet. Büyük maç başladı.
Gol.
Dur çıkartayım şu önlüğünü.
Gol. Direkt ben başlayınca gol.
Sakın. Sen neden mi halletmişsin şu an?
Arkadaşlar ben kazandım.
Aha.
Bakalım P E S iki bin on üç kim daha iyi oynayacak.
Bakalım.
Lan ekran karardı. Siyah noktaya geldik.
Nuri Baba.
Kırdan
Uy.
geçene, kaçın saymadım, kırdan geçene, kırdan saymadım, kırdan geçene.
Uy!
Gol mü?
Burak Yılmaz.
Kendime
Arkadaşlar şarj bitmiş.
Şart bitince El Fatiha.
Burak Yılmaz.
Burak Yılmaz. Aa, uzaklardan.
Bağırmayın lan.
İyi vurdu çok.
Ben hiç, bu benim benim.
Uzaklardan bir şut ve gol diyor.
Uf. Casillas'ı madar etmişiz.
Real Madrid ana var hadi oyna.
Hı? Casillas'ı madar etmişiz.
Hadi hadi oyna.
Duyamıyorum ama.
Geçer mi? Tövbe tövbe tövbe.
Casillas'ı madar etmişiz.
Alayım.
Madar.
Hı.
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 O çok komik.
Arkadaşlar bu maçtan sonra kapatıyoruz.
Ay.
Bir sonraki videoya geçeceğiz. Bir sonraki part için like atmayı unutmayın.
Evet. Ve abone.
Abone olmayı da unutmayın. Hepsini unutmayın. Yoksa biz üzülürüz.
Hı.
Şaka şaka. Üzülüyoruz.
Üzülüyorsun.
Şurada.
Uy!
Cırt diye ses.
Uzaklardan bir şut.
Gol. Gol.
Ve
Aa.
Aa, nasıl kaçtı o?
gol.
Gel ben gol sana.
Ee, yer, yer ıslaktı, zemin kaygandı, çok bozuktu.
Uzaklardan bir şut. Ve gol gol gol.
Oh be.
Uzaklardan bir şut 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 ve gol.
Enes gol
Ne?
İnsan gol atınca sevinmez. Çünkü futbolu biliyordu.
İnsan yalnız ya yanlışın tarifin ay.
Ama ben anlatamadım.
Gol!
Dem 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 dem.
Sevindin mi? Gol dedim sadece. Eymen bırak şu topu. Gel ya, ben ben seni izledim Eymen.
Ama bıraksana lan çocuk. Evet, ama çok güzel. Beğenmeyi de unutmayınız.
Ne?
Ama beğenmeyi de unutmayınız.
Tamam, ben de seni izlemeyeceğim. Yapma yapma.
Ya tamam da.
Ama ama sigamado.
Vurayım şuradan buradan gol.
Ama sigamado.
Orada gol.
Ben de bir türlü oynayayım mı?
Seni açıyor otursana.
Allah bilir.
Enes kafanı Yerimi bana verdiğin için teşekkürler Kerem. Senin verdiğin araba var ya, dünyada bir tane mi var?
Beleşten yer. Yok.
Arkasında sanki öyle bir şey dedi.
Ama sigamato.
Ne alaka oğlum?
Ama
Ben yanlış anlamışım. Bir N L ne demek?
Ne?
Bir N L. Arkasında bir N L yazıyor. Bende bir tane Hot Wheels var ya.
Hı.
Diğer Hot Wheels, senin verdiğin Hot Wheels'le altındakiler aynı yazı. Neden?
Gol!
Neden?
Ne ne?
uzaklardan bir şut ve gol.
Hot Wheels'lerin altında neden aynı yazıyor?
Lan üç tane gol mü attın sen?
Üç tane. Burak Yılmaz üç dedi.
Oo, hat-trick.
Burak Yılmaz hat-trick yaptı.
Bu maçı üç.
Bu maçta üç gol attı. beş golü var Burak Yılmaz.
Ama hemen daha güzel.
Burak Yılmaz versus Real Madrid versus Beşiktaş.
Beşiktaş maçında da attı bir iki gol.
Ama singamade, ama
İki tane attı Burak Yılmaz değil mi? Sen attın.
Evet.
singamade.
Oha, hayır. Birisini şey atmıştı.
Oha oha oha.
Hamit, Hamit Altıntop.
Emin misin? Aa evet, dört numara atmıştı bir tane.
Hamit miydi adı ya?
Bilmiyorum ama dört numaraydı.
Hamdi, Hamsi tuttu mu teni?
Vay canına.
Evet.
Uzaklardan bir şut gelecek arkadaşlar şimdi.
Hamsi tuttu mu teni?
Gol.
Trabzonspor var ya, ulan Hamsi tuttu mu seni?
Gol. Aga be.
Oo, ne Hamsi tuttu mu teni?
Kerem delirdi.
<laughs>
Hmm. Neden herkes gülüyor?
Ben gülüyor muyum? Ben şu an çok ciddiyim.
Valla mı?
Ben de.
Kaka yazıyor burada.
Kaka var çünkü onlarda.
<laughs> Tabii Cristiano Ronaldo.
Ne nerede ya?
Ronaldo. Ronaldo şutunu çekti.
Ronaldo benim kariyerimde bir tane penaltı kaçırdı. Dışarı attı.
Ve üzüldü.
Fenerbahçe'ye karşı sonra böyle dedi.
No no no.
<laughs>
No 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 no. No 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 no.
Semih Altıntop muydu neydi lan? Selçuk İnan.
Allah.
Selçuk İnan. Oha, Real Madrid'de Selçuk İnan mı var lan?
Uzaklardan bir şut ve gol gol gol.
Selçuk İnan Türk mü? Türk lan. Oy! Oy! Kaka. Bizde kaka varmış lan.
Kaka'dan aldık topu. Ay Kaka onlarda.
Yok lan bizdeymiş.
Onlarda.
Bak. Kaka bizde sanki. At!
Oo.
Oha lan ne yaptın?
Oğlum gözükmüyor musun?
Bir tık kötü oldu onların kalesi böyle.
Bu kimin suyu?
Özil, Kaka.
Bu kimin suyu? Allah. Bu kimin suyu?
Pepe, Pepe.
Bu kimin suyu lan?
Pepe.
Oy, Pepe'ye beşik attık.
Fabi.
Sonra top kaptık. Kim bizdeki adam?
Nuri Şahin.
Bu mu?
Lan Nuri Şahin mi?
Nene. Arbeloa, Pepe.
Gol!
Gol!
Kim attı?
Burak Yılmaz mı yine be?
Falcao mu lan bu?
Kim lan bu?
Falcao'ya çok benziyor.
Ağlıyor. Ronaldo ağla.
Tarihi bir maç. Elmander mi?
Uzaklardan düşün.
Ve gol.
Eymen sen iki attın, ben dört attım. Yarı.
O anda dört, beşe dört yenilirsin.
Benim yarımsın. Yo, ben başlangıçta iyi oynuyorum oğlum.
Arkadaşlar ben bu oyunda proyum.
Başlangıç oğlum, bu çok basit. Senin kariyerin diye.
Bende bu oyun var.
Baksana.
Şaka şaka.
Gol at. At lan onda.
Gerçek.
At. Atsana. Uzaklardan bir gol bekliyorsun. Gol.
Nur Şahin.
Ay.
Gol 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 gol.
O ne lan?
Nur Şahin. Gol gol. Golazo. Uy. Nice. Uy. Bir beşik yemişiz arkadaşlar.
Oy.
Var ya, beşik beşik değil, bizden beşik. Bizden birisi. Aha.
Nuri Şahin yemiş.
Aa, adam durdu aga.
Elmander.
El, Pepe.
Oha.
Pepe. Pepe.
Hop.
Gol.
Hop.
Özil. Pepe ile Niloya.
Ne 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 ne.
Aa, Pepe.
Ah. Pepe.
Pepe Niloya için gol atacak.
Pepe, Nino Nino.
Arbel Nuri Şahin.
Oo!
Carvalho.
Gol mü?
Felipe Melo.
Ne diyor?
Felipe Melo. Felipe Melo yirmi dokuz yaşındaysa iki bin on üçte. Şu an hesapla bakayım. Ben oyun oynuyorum, hesaplayamam.
otuz, otuz bir.
Hayır, otuz bir olmuyor.
kırk bir.
Dubi dubi
kırk bir de olmuyor.
kırk.
dubi dubi dubi
Ne bileyim oğlum, sen çıkaramıyor musun?
Oğlum otuz bir dedim lan. otuz bir.
Kötüye de geldik. Kötü kötü.
kırk bir. kırk.
Kötü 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 kötü.
Oğlum hesaplasana, ne sallıyor?
kırk.
Emin misin?
kırk. yirmi dokuza on bir ekle. iki bin on dörtte değil mi? Ay iki bin yirmi dörtte değil mi?
Ya gol atacak be.
Gerizekalı.
Allah, çok kritik bir faul. Ronaldo atabilir.
Şey, Cristiano Ronaldo atarsa mük gol.
Aha, Özil'i vuruyor.
Özil.
Vurmadı.
Her yanımda tutarım bence.
Ronaldo Portekiz maçında hiç gol atamadı.
Sarıyorum sarıyorum
Kenan Yıldız.
Aha!
gözümde ne var?
Evet.
Koş koş koş.
Git git git.
Pepe. Callejon. Callejon. Callejon'muş. Carvalho.
Görmez bu.
Ne lan bu? Carvalho. Ko Aa.
Ah be.
Biz buyuz. Biz soldakiyiz.
Uy.
Evet ya biz sondaki.
Sen sağa bakıyorsun.
He.
He, güzel.
Yeah!
Yeah.
beş sıfır.
Beş falan.
B.
on beş sıfır.
B. Şey biz yine gol diyelim, sen de ne diyordun? Ne diyordun lan?
<laughs> Ya.
Gol. Gol. Dur bak. Ben sen biraz sonra söylemişim.
Gol atınca yapacağız.
Gol. Gol. Hadi lan söylesene.
Gol atınca bir dahaki videoda.
O Fener'le maç. Bende. Aga bitti maç. Oynamayacağız.
Hadi arkada.
Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi. Bir sonraki video için abone ve like atmayı unutmayınız.
Beni unutmayın.
Yeah.
Ya! Oha lan yirmi beş dakika.
Görüşmek üzere. Bye. Bye.
Lan ne oluyor?
Lan çanta mı? Ay şey mi?
<laughs>